Herkese merhaba. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici'nin kızı Özgül Hilal Destici, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde işe başladı ve yüz bin lira maaş aldığı iddia edildi. Bunun üzerine Mustafa Destici katıldığı bir televizyon programında şunları söyledi. Ben kızımı istesem daha yüksek maaş alabileceği bir işe yerleştirebilirdim. Fakat evladımın mecliste çalışmasını arzu ettim. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi Türkiye'nin ve milli iradenin kalbidir. Orada yetişmesinin daha doğru olacağını düşünüyorum dedi. Mecliste altı yüz milletvekili olduğunu ve her birinin üçer kişilik kontenjan hakkı olduğunu ekledi. Ve son olarak da kendisine iş için gelenlere veya başka bir ihtiyacı için gelenlere de destek olduğunu söyledi. yüz bin lira maaş iddiasını da reddederek kızımın maaş bordrosunu istedim, gördüm ve kesintilerden sonra da elinde otuz yedi bin lira maaş kalıyor dedi. Ben her şeyden önce Mustafa Destici'ye teşekkür etmek istiyorum. Çünkü açıklamalarında herhangi bir ayet ve hadis kullanmadı, dini referans göstermedi. Bu son zamanlarda çok sık karşılaştığımız ve canımızı sıkan bir şey. Hatırlarsanız iki bin on beş yılında AK Parti Milletvekili Mehmet Metiner bir televizyon programına katılmıştı. Ve televizyon programında kendisine AK Partili bakan ve vekillerin, vekil yakınlarının devlet kadrolarına yerleştirildiği sorulmuştu. Kendisi de biz her cuma namaza gideriz ve orada hutbede akrabaları koruyun, kollayın denir. E, bunda ne var diye cevap vermişti. Bu vahim bir durum gerçekten. Aslında sorun ne Destici ne de Metiner. Yarın başka bir isim, başka bir olayla karşılaşacağız. Sorunumuz sistem. E, vatandaş olarak birini seçiyorsunuz. Vekil olarak seçiyorsunuz, meclise gönderiyorsunuz. Ve o seçtiğiniz kişi bir sürü imtiyazla donanıyor. Kadro sadece bunlardan bir tanesi. O zaman vatandaşın, vatandaş ne olacak? Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan hangi anne baba çocuğunun meclise çalışmasını arzu etmez? Üstelik çocuğunu daha yüksek maaşla yerleştirebileceği bir iş imkanı yokken iste, istemez. Ee, onun için vatandaşa da birer kontenjan hakkı verilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Eşitlenemeyiz ama en azından adil olabilir biraz daha. Ee, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak e, benim bir sonraki seçimlerde en büyük temennim seçilecek olan kişilerin vatandaşların, evlatların istikbalini kendi çocukların istikbalinden önce görmeleri. Sanırım o zaman daha huzurlu ve daha adil bir Türkiye olur.